Acı seven acı koysun, acı sevmeyen koymayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın pul biberini de ekledim. Yeşil biber de koyabilirsiniz. Domates kaldırdım. Görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Çıtır çıtır arkadaşlar. Biz bugün sizinle beraber tost yapacağım. Ekmeklerim taze. Ortadan böyle bu şekilde bütün gençlerin yapabileceği kolay bir basit bir tost tarifi yapıyorum arkadaşlar. Hem de çok lezzetli oluyor. İsteyen biber salçasından da koyabilirsiniz arkadaşlar. Eğer biber salçası acılı olsun diyorsanız acılı gelen biber salçasından da koyabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, salçasını sürdüm her tarafına. Salçalı tost arkadaşlar. Bu şekilde evinizde kahvaltılarınızda kolay, çok basit, doyurucu bir tost. Bütün ekmeği yaptım arkadaşlar. İsterseniz yiyebileceğiniz kadarını yapabilirsiniz. Yarım da yapabilirsiniz. Siz nasıl çeyrek de yapabilirsiniz. Hangisini istiyorsanız o şekilde yapın arkadaşlar. Ben bütün yaptım. Ortadan keseceğim. O yüzden sucuklarını da koyuyorum arkadaşlar. Salçalı sucuklu kaşarlı gelen yağ sürdüm. Bu şekilde yaptım. Bakın arkadaşlar. Acı seven acı koysun, acı sevmeyen koymayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın pul biberini de ekledim. Yeşil. Evet arkadaşlar, tostumu yaptım. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle beraber tost yaptım. Salça, kaşar, sucuk koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yağ, pul biber de ekledim. İsteyen her türlü şekilde yapabilirsiniz. Çok güzel oldu arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz evinizde. Yani okuyan öğrenciler, çocuklar olsun bile yapabilir. Arkadaşlar bugün sizinle beraber salçalı tost yaptım. Sucuk, kaşar, pul biber ekledim. Yağ koydum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Umarım beğenirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir başka videomda.